Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenerek destek olabilirsiniz. Ülkece çayı çok severiz. Sevmeyenimiz parmakla sayılacak kadar azdır. Sabahları kahvaltıda çay olmazsa kahvaltı ettiğimi bile anlamam ben. Hatta tüm gün baş ağrısı bile çekebilirim. Çayı kimimiz şekersiz, kimimiz de şekerli sever. Hatta bazıları İngiliz usulü sütlü içer. Bazı yörelerde şekeri çaya karıştırmak yerine kıtlama usulü kullanırlar. Kıtlama usulüne alışan da başka şekilde kolay kolay çayı içemez zaten. Kıtlama usulünde ağza şekerden bir parça ısırılarak alınır ve üstüne çay içilir. Şekeri dil altında tutan da var, dil üstünde tutan da. Kıtlama şeker bildiğimiz küp şekerlerden farklıdır. Dikdörtgen şekilli, daha yoğun yapılı ve kıvamlı bir şekerdir. Bir tek şekerle bir demlik çayı bitirebilirsiniz. Ülkemizde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaygın olarak bu şekilde tüketilmektedir. Hatta Erzurum'da kahvelerde çayla birlikte kaşık bile getirmezler, o derece yaygındır. Erzurum'daki kahvehanelerde daha fazla çay istemeyen kişi bardağı çay tabağının üstüne yan yatırarak ifade eder. Bu da bizim kültürümüzün farklı ve güzel bir rengidir. Ülkemizin dışında İran ve Hindistan'da da kıtlama usulü oldukça yaygındır. Peki kıtlama kültürünün nereden ve nasıl geldiğini hiç merak ettiniz mi? Bu konuda biraz araştırma yaptım ve bir rivayetle karşılaştım. Rivayet diyorum çünkü doğruluğunun kesinliği hakkında bir malumat yok. İşte din konusu tam da burada devreye giriyor ve trajikomik bir hikaye ortaya çıkıyor. Rivayete göre kıtlama usulü bize İran'dan geçmiştir. İranlılar eskiden çayı şeker yerine hurma ve üzümle tatlandırarak içermiş. İngilizler ellerinde fazlaca bulunan şekeri satmak ve böylece ticari bir devamlılık sağlamak amacıyla zamanın mollalarıyla anlaşmak için görüşmüşler. Niçin mollalarla? Çünkü İran'da devlet yönetimi mollaların elinde. Anlaşmaya göre mollalar namaz vakitlerinde camiye gelen halka çaya üzüm ve hurma koymak yerine şekeri önerecekler. Gerekçe olarak da Allah'ın en büyük nimetlerinden olan üzüm ve hurmayı çaya karıştırmanın günah olduğu beyinlere işlenecek. Böylelikle halk İngiltere'den gelen şekeri satın alacak ve bunun karşılığında mollalar İngiltere'nin karından %10 pay alacaklar.
Dinin halk üzerindeki etkileri malum. Herkes inancını en güzel şekilde yaşamak istiyor. Hurma ve üzümün günah olarak lanse edilmesiyle birlikte şeker satışlarında patlama yaşanıyor. İngiltere bu durumdan oldukça memnun, mollalar daha da memnun. Bir zaman sonra İngiltere satışların zayıf olduğu gerekçesiyle mollalara ödenen kar payını kesiyor. Bu durumdan haliyle memnun olmayan mollalar da halka siz kimsiniz de gavur icadı olan şekeri Allah'ın nimetine karıştırırsınız diye tam ters yönde fetva vermeye başlıyor. Tabii ki buna da hiç sorgulamadan inanan halk şeker almıyor, hatta elindeki şekerleri de çöpe atarak dinlerine bağlılıklarını gösteriyor. Şeker satışlarının büyük oranda düşmesiyle birlikte İngiltere tekrar İran'daki mollalarla görüşüyor ve kar paylarını eskisi gibi vereceklerini belirtiyorlar. Fakat mollalar daha akıllı davranıp karını %10'dan %20'ye çıkartma şartı koyuyorlar. İngiltere'de eli mahkum bu teklifi kabul ediyor. Teklifleri kabul gören mollalar tekrar fetva vereceklerdir. Fakat güvenilirliklerini de kaybetmeden bir bahane bulmaları gerekir ve bulurlar. İngiltere ile anlaşmadan hemen sonraki ilk cuma hutbesinde halka şekerin çaya karıştırılmasının günah olduğu, ağza bir miktar alarak üstüne çayı içmenin günah olmadığını söylerler. Bu şekilde çaya direkt olarak karıştırılmaz ve halk da günaha girmemiş olur. Ve böylelikle de kıtlama şeker yöntemi de doğmuş olur. Başta da dediğim gibi bu bir rivayettir. Fakat günümüzde hala merdiven altından geçince ömrü boyunca uğursuzluklarını peşine bırakmayacağına, ayakkabısının ters durduğu için anne babasının öleceğine inanan çok sayıda insan var. Bu sadece bizim dinimizle alakalı bir konu değil. Tüm dinlerde onu kullanarak insanlara yönlendirme yapan fırsatçılar mevcut. Kendi dinimizi her neye inanıyorsak bir başkasının ağzından duymak yerine kendimiz okuyup araştırmalı, mantığımıza ters gelen her şeyi de aslında sorgulamalıyız. Bu sadece din konusunda da değil, her konuda da böyledir aslında. Günümüzde bile televizyon kanallarında, sosyal medyada dinle alakalı akla hayale gelmez açıklamalar yapan kişiler mevcut. İnancınızı kimsenin yönlendirmesine izin vermeyin. Herkese verilen akıl size de verilmiştir. Lütfen onu kullanın. Bugünlük benden bu kadar. Sevgilerimle.